Çocukların sürekli oynadığı oyuncaklar bazı zamanlar amaçları dışında üretilmiş ve çocuklar için zararlı olmuştur. Bu şekilde tespit edilen oyuncaklar çocukların gelişimine ve sağlığına zarar vereceğinden yasaklanmıştır. İşte çocukların oynamaması gereken on yasak oyuncak. Tarzan çocukların çok sevdiği ormanda yaşayan bir karakter. Çizgi dizileri, filmleri çıkan bu karakterin bir de oyuncağı yapılmış. Fakat bu oyuncak çocuklar için kötü örnek olabilecek bazı hareketler yapmakta. Arkasındaki düğmeye basıldığında elini aşağı yukarıya hareket ettiren Tarzan çıkardığı sesle de çocuklar için faydalı olmadığından yasaklanmıştır. Barbie'nin bu uçan modeli gökyüzü dansçısı olarak piyasaya sürüldü. Mantık olarak gayet basit olan bu oyuncak çocuklara fiziksel zararlar verebiliyordu. Bebeğin arkasındaki kolu çektikten sonra Barbie uçmaya başlıyordu. Fakat bu oyuncağın pervanesi çocukların gözünü çıkarabilir ve hatta onları kör yapabilirdi. Bu olay bir bebeğin başına geldi. Aile firmayı dava etti ve oyuncak iki bin yılında devlet tarafından yasaklandı. Sıradan bir oyun hamuruna benzeyen ve dışkı şeklini alabilen bu oyuncak ilk çıktığı dönemlerde bir hayli ilgi gördü ve en çok satanlardan biri oldu. Fakat çocukların dışkı görünümündeki bu oyuncakla oynaması bazı kesimler tarafından tepki gördü ve şikayet edildi. Üstüne doktorlar da çocukların gelişimi için bu oyuncağın oynanmaması gerektiği uyarısını yapınca oyuncak tamamen satıştan kaldırıldı ve yasaklandı. Rus ruletini birçoğunuz biliyordur. Bir firma bu Rus ruletini çocuklar için bir oyuncağa dönüştürmeye karar vermiş. Yapılan bu küçük tabancayı kafalarına dayayan çocuklar tetiğe bastıklarında ok gelmezse oyunu kazanıyorlar. Fakat bu oyuncak daha sonrasında tehlikeli görüldüğü için yasaklandı. Bunun sebebi çocukları gerçek Rus ruletine özendirebileceğiydi. Çocukların anne ve baba kontrolünde olmadan bulabilecekleri gerçek bir silah ile Rus ruleti deneme ihtimali bu oyuncağı yasak yapmıştır. Zararsız gibi görünen bu oyuncak beş binden fazla insanın hastanelik olmasına neden olmuş. Yaşanan bu kazalara karışan insanların birçoğu da çocuktur. Kazalarda birçok çocuk oyuncak yüzünden kalıcı sakatlanmalar yaşadı. Yapılan baskılar sonucu oyuncağın üzerine uyarılar yazıldı ve oyuncak satılmaya devam etti. En sonda on üç yaşındaki bir kız ciddi derecede yaralanınca bu çim dartının satışı tamamen yasaklandı.
Çocukların bilime karşı merakını uyandırmak için üretilen bu Bilim Seti isimli oyuncak teoride oldukça güzel dursa da pratikte zararlıydı. Çünkü çocukların bilime olan isteklerini arttırmak için yapılan bu oyuncak çeşitli kimyasallar içeriyordu ve çocuklar için uygun değildi. Devlet tarafından yasaklanmıştır. Listedeki diğer oyuncaklardan farklı olarak bu oyuncak zararlı olmasından dolayı yasaklanmadı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında üretilen ve satılan bu oyuncak Hava Korsanları oyuncağı adıyla piyasaya çıktı. Fakat oyuncağın ana karakteri Disney'in Mickey Mouse'uydu. Şirket oyuncağı görünce telif hakkı sebebiyle oyuncak üreticisini dava etti ve oyuncak toplanarak piyasadan yasaklandı. Barbie'nin bu Oreo bisküvili versiyonu piyasaya çıktığında birçok kesimden tepki çekti. Bunun sebebi bazı kesimlerin bunu ırkçılık olarak algılamasıydı. Çünkü siyahi bir Barbie'nin siyah bir bisküvi yediği izlenimi ırkçılık tartışmalarına yol açtı. Bunun üzerine bu oyuncağın üretimi durduruldu ve oyuncak yasaklandı. Kanadalı bir firma tarafından iki bin yedide üretilen bu oyuncak içerdiği kimyasal maddeler sebebiyle yasaklanmıştır. Oyuncağın temel amacı suyla temas ettiğinde reaksiyona girmesi ve farklı şekiller alması. Fakat üretici firma bunu yapabilmek için bazı kimyasalları oyuncakta kullandı. Kullanılan bu kimyasallar çocukların sağlığı için oldukça zararlıydı ve firma oyuncakların hepsini geri toplatarak oyuncağı yasakladı. Çin'de üretilen bu oyuncak bebek sıradan bebeklerden oldukça farklı. Çünkü bu oyuncak bebeğin amacı sanırım çocuklara otopsiyi ve kadınların nasıl doğurduğunu göstermek. Üstelik bu işlemi tüm detaylarıyla yapıyor. Ufak çocuklar için alakasız ve tehlikeli olabilecek bu oyuncak tahmin ettiğiniz gibi yasaklanmıştır. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.